Doğradıktan sonra tarhanayı yaparken de defne yaprağının çiçeklerini, bunları tarhanaya katarım.
Anneanne.
Yoğurdu mayalarım 10 gün her gün karıştırırım.
Anneanne.
Sarımsağını, soğanını.
Topu dışarı çıkartabilir miyiz?
Tamam yavrum. Sarımsağını, soğanını doğrarım. Kırmızı biberini. Her bir türlü bitki atarım. O kendi kendine erir içinde. Sonra her gün karıştırırım, her gün. Onları da yaparım.
Çan ne yaptın?
Yeni çok güzel olur. Afiyet olsun. Güller açmamış. Onların yapraklarını da topluyorum. Başındaki kuşburnular var. Kuşburnuları ayrı topluyorum. Kızılcık var. Onu ayrı topluyorum. Onları da ayrı reçel yapıyorum. Erikten, gülden, hepsinden yapıyorum.